Alex'in heykelini yıkıyoruz. Osimhen'i dikiyoruz. Kuşmuş, kartalmış, kanaryaymış fark etmiyor. Horoz da geldi, yine fark etmedi.
İngiliz devini cehennemimizde küçülttük. Bravo!
Biz Fenerbahçe değiliz abi. Biz hakemler falan demeyiz. Biz kendi takımımızı eleştiririz abi.
Erman Toroğlu sana da selam olsun.
Aynen, aynen.
Yiyormuş. Öyle bir yiyormuş ki.
Aynen.
Cayır cayır yiyormuş.
Ağlama odası var. Rams Park'ta yeni bir ağlama odası yaptı başkan. Şu anda as başkan konuşuyormuş. Yapı olduğunu iddia ediyorlar. Tamam mı?
Şöyle söyleyeyim. Adım attırmadık.
4 ol 5
5 dakika bak, 5 dakika olsun nefes aldırmadık. Bu kadar olurdu Tottenham'a kendi sahamızda. Bu kadar da oldu. Fark etmiyor. Real Madrid'de gelse fark etmiyor bu saatten sonra. Biz kuş familyasına koymaya her zaman alışkınız. Kuşmuş, kartalmış, kanaryaymış fark etmiyor. Horoz da geldi, yine fark etmedi.
Son dakika, son dakika, son dakika. Şu anda Tottenham'ın as başkanı konuşuyormuş. Rams Park'ta ağlama odası var. Rams Park'ta yeni bir ağlama odası yaptı başkan. Şu anda as başkan konuşuyormuş. Yapı olduğunu iddia ediyorlar. Tamam mı?
Abi benim hakemlerden ricam var. Rakip takımı 10 kişi bırakmasınlar. Biz ne zaman rakip takım 10 kişi kaldı mı biz aptallaşıyoruz abi. Oyun oyun oynamıyoruz. Sanki biz 10 kişiyiz ya. 10 kişi kaldıktan sonra rakip takım biz oyun oynamadık. Oyun oynamadık abi. Osimhen'i, Icardi'yi bir kenara bırakıyorum. Bunu çözmeleri gerekiyor sadece. Rakip 10 kişi kaldığı zaman hatırlıyor musunuz iyi maç? Veya gol attığımızı. 8 tane 9 tane biz bugün net pozisyon kaçırdık abi. Hepsini bir kenara bırakıyorum.
Yani 4-5-1 olması gerekiyordu.
Ya 5-1 değil abi, saydım. Vallahi 7-1 olacaktı ya maç. Yani iki tane attıkları gol de gol değil zaten. Saymıyorum onları. Abi ben genel konuşuyorum. Bizim rakip takım 10 kişi kaldığı zaman buna bir çözüm bulmamız lazım sadece. Bu kadar.
Alex'in heykelini yıkıyoruz. Osimhen'i dikiyoruz.
Öncelikle mükemmel oynadık. İngiliz devini cehennemimizde küçülttük. Bravo! Türkiye'nin en büyük Galatasaray. 75 dakika sahada dar ettik. Yanlış değişiklikler yaptık. Canımız sağ olsun. Mükemmel oynadık. İngiliz devini çürüttük, bitirdik. Evlerine gönderiyoruz. Şampiyon olacağız inşallah. Hem ligde hem Avrupa'da Galatasaray şampiyon olacak bu sene. Yazın bunu bir kenara. Maşallah.
Bu akşam olumsuz bir şey yok. Bu akşam Allah'a şükür bir problem yaşamadık. Yaşayacak gibi böyle bir olduk ama çok şükür bir problem yaşamadık. Bugün Okan Hoca'ya da hakkını teslim etmek lazım. Tottenham gibi bir rakibe üst düzey bir futbol oynattı. Bana Bayern Münih maçını hatırlattı. 6-7-0 olacak, 6-7 gol olacak maçta. Biraz diken üstünde kaldık son 10 dakika ama bunlar olabiliyor. Az önce arkadaşlar dedi yapı demek ki UEFA'da çalışmıyor. Biz hakkını vererek kazandık bu akşam maçın. Bazı Fenerbahçeli kardeşlerim, eşek kardeşlerim Eşek kardeşlerim Tottenham'ın yedek kadroyla çıktığını söylüyor. Geçen sene United için de böyle söylediniz. Biz bu United'da 5 atarız dediniz. Gittiniz kıvrandınız kıvrandınız, zar zor berabere bitirdiniz. Yani gelip Tottenham, bugün biliyorum ben senaryoyu biliyorum yarın. Siz bu Tottenham'a da 5 atardınız. Sıkıntı yok. İnanıyoruz biz bunlara.
Aynen.
Problem yok bu konuda ama Okan Hoca'nın hakkını gerçekten teslim etmek istiyorum. Burada belki Galatasaraylı kardeşlerim bana kızabilirler bu konuda ama biz bu Icardi konusunda bir türlü gerekli atılımları yapamıyoruz. Aklı oyunda olmayan bir adamın Galatasaray'dan üstünlüğü yoktur. Icardi'nin çıkması gerektiği maçta Okan Hocam neyi gördün de Osimhen'i çıkardın? Yani bizim görmediğimiz neyi gördün de sen Osimhen'i çıkardın? Ben kendi şahsım adına Galatasaray taraftarı olarak senden bu açıklamayı bekliyorum. Osimhen'in yorulduğunu mu düşünüyorsun? Ki Osimhen Icardi'den belki 15-20 kilometre fazla koşmuştur. Yalandan sakatlandı Icardi. Yarından itibaren izle Okan Hocam. Uçakla gider artık kimin yanına gidiyorsa koynuna girer. Ondan sonra Osimhen'e kalırsın, Batshuayi'ye kalırsın. Değişiklikleri biraz daha zamanında yaparsak Galatasaray bu sene Allah'ın izniyle Avrupa'da kupayı Türkiye'ye tekrar tekrar getirir. Allah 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 bütün Galatasaraylılara bu mutluluğu inşallah yaşatsın. Türkiye'ye takım formanın rengi hangi renk olursa olsun Avrupa Kupası'nın geldiği bir senaryoda hepimiz mutlu oluruz. Ama dediğim gibi Okan Hocam, başımızın üstünde yerin var. Bu akşam da rekorunu kırdın. Avrupa'da en çok puan toplayan, en çok maç kazanan Türk teknik direktör oldun. Başımızın üstündesin ama Galatasaray'dan kimse üstün değil. Biraz ciddiyet, biraz ciddiyet, biraz ciddiyet. Başka bir şey söylememe gerek yok.
Okan Buruk inanılmaz bir oyun oynatıyor. Ama şunu da unutmamak gerek. Okan Buruk. Futbol 75 dakika, 70 dakika oynatılan bir oyun değil. Bunu aklına kazı artık. Bravo. 70. dakikada okey değişiklikleri yapıyorsun. Güzel. 65 bence 65. dakikada yapman gerekiyordu ama 10 dakika geciktin. 10 dakika 10 dakikadır. Orada nasıl bir tane gol yedikten sonra nasıl bir yerlerin tutuştu? 75'te çıkarıyorsun Mertens'i, Ziyech alıyorsun. Çok güzel. Ondan sonra Osimhen'i çıkarıyorsun. Tamam okey onu da çıkardın. Saray'ı neden çıkarıyorsun? Saray'ı neden çıkarıyorsun? Kerem Demiray'ı alma abi. Bak yapma artık bunları. Bunları yaptığın sürece biz burada kanser olacağız ya. Ben burada korku filmi mi izliyorum, maç mı izliyorum bilmiyorum. Mükemmel bir top oynadık. Bakın 5 şutları var. Tottenham gibi bir takıma ne kadar rotasyon yaparsa yapsın. Tottenham gibi bir takıma sadece 5 şut çektirdin. Bu futbol kalitesidir. Takım kalitesidir. Gelirler atarlar. Geçen sene United'da 10 dakikada 15 dakikada geldiler. Tek de geldiler. 2 kere attılar. Oyun değişti. 3-3 bitti ama yine bitti. Fakat tek şunu söylemek istiyorum. Okan Buruk. Lütfen abi. Değiştiriyorsan tam Berkan al.
Onun dışında bak Icardi'yi değiştirmedin. Ona ben inanılmaz sinirlendim. Gerçekten kafama yani kafam orada o kadar attı ki gerçekten bağırdım. Okan Buruk yeter diye bağırdım statta ya. Bunu yapma. Onun dışında mükemmel bir oyun oynadık. 75 dakikada sahayı dar ettik onlara. Dar ettik. Top 6 takımından, İngiltere'nin top 6 takımından gerçekten şampiyonluğu oynayabilecek bir potansiyel olan bir takıma sahaya dar ettin. Sana buradan teşekkür ediyorum. Hedef 25.
O güzel bir oyun oynadık. Güzel bir galibiyet aldık. Ben bugün şunu söylemek istiyorum. Galatasaray düşmanları var sosyal medyalarda vesaire. Bize dediler ki Galatasaray Türkiye'de hakemler tarafından kollanıyor, ediyor. İşte Avrupa Kupası'nda göreceğiz. Galatasaray bugün dünyanın en pahalı 6. takımını yendi. Bu takım bir hafta önce dünyanın en iyi takımı Manchester City'yi yendi 2-1. Ben şimdi sizlere soruyorum. Bugün ne yorum yapıyorsunuz? Galatasaray Türkiye'de hakemler kolluyor dediniz, Avrupa'da bir şey yapamıyor. Abi bugün Galatasaray'ın galibiyetine konuşun.
Bravo.
Bir şey deyin. Bülent Uslu sana sesleniyorum. Bugün çık de ki Galatasaray hakemle kazandı desene. Türkiye'de dediniz Beşiktaş'ı yendiğimiz zaman. Beşiktaş iyi oldu belli oluyor. Bir hafta sonra Kasımpaşa'dan zaten 3 tane yedi. Biz sizin lafınızı kayda almıyoruz ama bugün nasıl bizlere yalanla iftiralı eleştiri yaptıysanız bugün çıkın Avrupa Fatih'i Galatasaray'ı tebrik edin kardeşim. Yakışan budur.
Icardi büyük topçu, bir şey dediğim yok. Ama bak ben Osimhen'in yerinde olsam abi bozulurum. Giderim abi. Osimhen niye çıkıyor abi? Icardi koşamıyor. Bir kere koştu. O da az bir şey top oynadığım için biliyorum. Eskiden amatör oynadım. Soğuk olduğu için sakatlandı adam. Düşün yani.
Icardi canımız.
Yani seviyoruz ama çıkmalı abi.
Bir şey söyleyeceğim. Özellikle mesela Osimhen yani şut atma şansı varken yine pası düşündü mesela bir ara.
Evet.
Yani hat-trick'e gitme şansı varken hiç cimri davranmadı ve bence büyük bir şey.
Tamam. Evet. Bak.
Yani büyük topçu.
Aklın yolu bir abi. Osimhen de iyi futbolcu, Icardi bir şey dedim ama ben bozulurum abi. 100 milyonluk futbolcu yani Icardi'nin çıkması lazım orada. Kim girerse girsin. Ha, Osimhen çıkıyor. Herkese bütün taraftarlar vurdu.
Ama orada tepki
Biz Fenerbahçe değiliz abi. Biz hakemler falan demeyiz. Biz kendi takımımızı eleştiririz abi. Okan Büyük iyi bir insan ama iyi bir teknik direktör değil.
Gerçekten 5 ya da 6 tane atacağımız maçtı. Yanlış değişikliklerle görüştük yine, gördük yani. Yani oynayan Osimhen'i çıkartıp oynamayan Icardi'yi ısrarla oyunda tutan Okan Hoca'ya ısrarla söylüyorum. Biraz daha oyunu okuyarak, görerek değişiklikler yapmasını istiyoruz. Ama bugün gördük ki Türkiye'nin en büyüğü gerçekten Galatasaray.
Evet.
Bunu bugün gerçekten başardık. Ben gurur duyuyorum. Gerçekten Galatasaray olmaktan çok gurur duyuyorum. Bayern Münih maçından sonra oynadığımız en etkili bir maçtı. Çok mutlu bir şekilde ayrılıyorum sahadan. Teşekkür ederim. Galatasaray olduğum için de çok mutlu ve gururluyum, onurluyum.
Icardi Van'dan arayı bırak abi. Simge Sağın bekliyor. Yeter. Yani yeter bu. Boş ver, boş ver. Van'dan eli tutma. Bak çok bozuksun. Barış Alper'e de birini yapmamız lazım. Orada da halkın sesini dinleyelim.
Ben ayarladım Barış Alper abi, rahat ol.
Birini dinleyelim. Icardi bırak artık Van'dan arayı falan. Boş ver. Icardi şeyden Simge Sağın'dan devam etsin.
Vallahi
Abi Galatasaray'ın performansı nasıldı bugün? Yani
Performans çok iyi ama Barış Alper'le Icardi çok bozuk. Beşlik maç üçlük bitti. Yine strese girdik. Her maç bak Kasımpaşa'daki gibi strese girdik. Yeter abi, streslik olmayalım. Rahat olsun. Bütün futbolcuların kafası rahat olsun. Icardi senden rica ediyorum, Van'dan araya bırak abi.
Simgeden devam et. Boş ver.
Sanki bir şey söyleyeceğim. Sanki böyle hep bir kronikleşmiş bir şey var. Yani 4-5-1 olacakken hep böyle bir stres oluyor yani.
Evet. İçerideki her maçımız stresli bizim. Biz buna alıştık.
Ama bu genel olarak Türk takımlarında hep sanki hep böyle bir şey var.
Young Boys maçı da aynıydı. Aynen öyle. Biz alıştık buna ama bunu atlatacağız. Icardi bize lazım. Icardi lazım. Bizi geçen sene, ondan önceki sene kurtaran adam Icardi. Icardi'nin mentalitesi lazım bize.
Hocam aynı oyunda Icardi 2 gol atmış olsa Icardi alacaktı. Böyle bir saçma olmaz. Burası çocuk oyunu değil abi. Bildiğin çocuk oyunu gibi. Icardi 2 gol atmış olsa Icardi alacaktı. Sırf Icardi küsmesin diye Okan Buruk gitti. Osimhen aldı bence. Çok saçma bir şey. Kesinlikle katılmıyorum. Ki bu şekilde Osimhen'i de ben çok fazla mutlu görmedim maçın sonunda.
Maksadımız ne? İngilizleri yenmek, doğru mu?
Hayır canım.
İngilizler geldi, yendik. Türk değiller, yendik. 3 tane attık, 3 savunmayla çıktık, çift forvetle çıktık. Kesinlikle korkak oynamadık. Yendik, koyduk, gidiyoruz. Çok mutluyuz.
Abi öncelikle bunu söyleyeyim. Tottenham karşısında 3 puan almak inanılmaz bir şey. Ama şu an galibiyeti bir tarafa bırakıp takımı eleştirmemiz lazım bence. Takımdan ziyade Okan Hoca'yı biraz eleştirelim. Elfsborg maçında bu takım ikinci yarı oynayamadı. Beşiktaş maçında bu takım 70'ten sonra düşüyor. Kasımpaşa 3-0'dan 3'e götürüyor. Biz tribünde görüyoruz. Okan Hoca da kenarda görüyor. Icardi 90 dakika değil 80 dakikada sakatlandı. 80 dakika ne yaptı? Osimhen 2 gol atmış. Her pozisyona giriyor. Mücadele ediyor. Geri dönüyor. Pas alıyor. Pas veriyor. Icardi bak iki şampiyonlukta inanılmaz payı var. Gerçekten çok büyük oyuncu ama bugün ne yaptı? Bunu çıkarma. O hoca niye çıkarmıyor? Oyuna koydu, hangi oyuncu takıma kaldı? Jelert yüzünden gol yiyorduk. Kerem Demirbay aldığı her topu kaptırıyor. Yani Hakim Ziyech topa küsüyor. Adam 10 dakika oynuyor, onda da oynamıyor. Dediğim gibi bu takım yoruluyor. 70'ten sonra ben taraftar olarak görüyorum. 23 yaşındayım hoca 30 yıldır bu işin içinde. Bizden daha fazla görüyor. O yüzden hocaya buradan hani sesim ne kadar giderse 70'ten önce değişiklik yap hocam lütfen.
Icardi'nin senin de daha önce söylediğin gibi çok çabuk harcandığını söyledin. Buna katılıyorum.
Bu genel olarak bütün topçular için hep yani bir anda kesebiliyoruz herkesi.
Genel olarak çok çabuk harcanıyor. Icardi burada 3. senesine girdi. Tabii ki inişleri çıkışlar olacak. Ailesine falan laf söylendi. Onlar da olabilir. Ben Icardi'nin çok çabuk harcandığını düşünüyorum. Zaten Icardi alışık olduğu bir yerde oynamıyor. Bağlantı oyuncusu olarak oynuyor. Icardi bir bağlantı oyuncusu değil.
Biz forma aşkı olan futbolcuları seviyoruz dostum.
Adamın forma numarası 9 numara zaten.
Yani evet.
Icardi 9 numara. Icardi bir bağlantı oyuncusu değil. Okan hocamı seviyorum. Artık kendisine hocam demek istiyorum. Alıştım buna. Bugün Mertens yerine Icardi de olmayabilirdi. Mertens de olmayabilirdi. Daha bağlantı bir oyuncusu olabilirdi. Daha farka gidebilirdik. Yine de kazanmayı bildik diye düşünüyorum. Yine de bocaladık. Bu alışkanlık haline geldi artık bocalamak. Yani 3-1 öne geçtikten sonra Tottenham karşısında bocalamak kötü geliyor bana.
Evet. 4, 5, 6 olacak yerde. Evet. Zorlanıyoruz.
Kasımpaşa'ya bocaladın, Beşiktaş'a bocaladın, Tottenham'a bocalama artık. Artık bir şekilde o maçı elinde tut diye düşünüyorum. Benim tabii ki futbolu anlamayan bir insan olarak, buraya her gün gelen bir adam olarak Görüşlerim böyle. Ama Icardi'yi kesinlikle ama kesinlikle çok çabuk harcanacak bir oyuncu olarak görmüyorum.
Okan hocamızın, gerçekten Okan hocamızı çok seviyoruz. Okan hocamızın artık karar vermesi lazım. Yani gerçekten elit bir takıma, elit hoca olmak istiyorsa zamanında oyuncu değişiklikleri yapmak zorundayız. Takımımız çok iyi, her şey çok iyi. İlk 50 dakika çok iyi oynuyoruz. Ondan sonra takım duruyor. Durduğu zaman ona artık bir formül bulması lazım hocamızın. Değişiklikleri doğru yapması lazım. Yani biz bu takımda 40 yılda bir gelecek bir kadroyu şu an elimizde tutuyoruz ve yani ligde artık biz zaten Mayıs'ı kalmaz. İnşallah Mayıs'tan önce şampiyon olacağız. Ama Avrupa'yı harcamayalım hocam. Zamanında değişiklik yapalım. Hak edene formayı verelim. Artık yeter. Yani Kerem Demirbay'la olmuyor hocam. Lütfen rica ediyoruz senden. Kerem Demirbay olmuyor. Berkan olmuyor. Sen artık başka bir şeyle, evet Yelert'le de olmuyor. Artık sen gerçekten karar vermen lazım. Formayı hak edene vermen lazım. Yani 3-1 öndeyiz. Hocam orada Icardi'yi çıkart. Yani defansı dörtlü. Bunu buradaki 50 bin kişi biliyor ama sen de bilmen lazım hocam. Artık elit hoca olun lütfen. Senden rica ediyoruz. Seni seviyoruz. Sen çok iyi biliyorum. İyi Galatasaraylısın. Ama artık takımımızı ileri götürmemiz lazım. İsimler değil. Burada form oynamalı. Formdaki olan insanlar oynamalı.
Suyun karşı tarafına tek bir şey söyleyeceğim. Yapı nerede? Yapı nerede abi? Yapı nerede? Yapı nerede?
Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Abi
bugün yapılan iyi şeyleri konuşabiliriz, kötü şeyleri konuşabiliriz. Ama Premier Lig'den bir takımı yendik ve bence şu an yapmamız gereken şey bunu kutlamak olacak. Galatasaray'ı tebrik ediyorum ve büyük taraftarımızı da tebrik ediyorum.
Abi az önce arkadaş sordu yapı nerede diye. Yapı burada, sapı da burada, alsınlar abi. Onun harici abi ilk yarı Galatasaray karşısında Real Madrid olsun 5 tane atacak gibi oynuyor. İkinci yarı Denizli Spor'dan 10 tane yiyecek gibi oynuyoruz abi. Bunu bir düzeltsinler. Onun harici abi Icardi bugün oynayamıyor. Hani bir form düşüklüğü var. Icardi oyunda tutacağını Osimhen'i tut abi. Adam sakatlandı çıktı. Onun yanında bir de Kerem Demirbay, Berkan. Abi bunları lütfen son 15 dakika alma. Kasımpaşa maçından sonra fobi oldu abi. Kanser olacağım.
Bu takımın ikonu, sembolü haline geldi. Şu anda Icardi aldığında, Icardi eğer ki gönül koyuyorsa ki koymaz, Icardi'yi çıkartması lazım. Ve Icardi bunun için darılmaz abi Galatasaray. Galatasaray için her şeyi de yapar. Aldığında bunu anlattıklarında ya şu oyunda Icardi'nin çıkması lazım. Hani tamam kanadın yok, oynayamayabilirsin ama elindekini en iyi şekilde değerlendir. Oyundan düşen adamı alacaksın abi. Icardi buna gönül koymaz. Icardi Galatasaray için varsa Galatasaray için oynuyordur. Galatasaray için de devam edecektir.
Buradan Icardi'ye geçmiş olsun diliyorum. Çok sorgulamamak lazım. Müthiş bir oyundu. Okan Hoca'yı sorgulamayalım. Rüştünü ispat edeli çok oldu Okan Hoca. AZ Alkmaar'a başarılar diliyorum. Acun'a da buradan geçmiş olsun diliyorum.
Osimhen, Victor Osimhen.
Yapı, yapı, yapı diyorlar ya. Bak şurası yapı. Şunlar da sapı. Alabilen alsın bunların hepsini, aldı mı?
Abicim ben daha Evet.
Yapı burası.
Bugünün baş mimarı Okan Buruk'tur.
Evet.
Buna herkes katılıyordur eminim. Okan hocama bugünü bize yaşattığı için çok teşekkür ederim. Ben maçtan önce açıkçası ben de böyle arkadaş arasında tek forvet mi çift forvet mi falan böyle bu.
Yenileriz menileriz falan.
Yani Okan Hoca acaba çift forvete, Erman Toroğlu sana da selam olsun.
Aynen, aynen.
Yiyormuş.
Ya.
Öyle bir yiyormuş ki cayır cayır yiyormuş.
Aynen. Bu yorumlara benzemez bu işler.
Sen Erman Toroğlu kabzıma Allah'a devam et. Ben şimdi normal yorumuma devam ediyorum.
Bravo kardeşim.
Okan Hocam çok güzel bir oyun koydu ortaya. Çok güzel bir planla. Özellikle ilk yarı mükemmel oynadık. Bundan kimsenin şüphesi yoktur eminim.
Evet.
Sara olsun, Osimhen olsun, yan toplar bilmem ne.
Takım halinde iyiydik.
Takım halinde çok iyiydik. İkinci yarı bir şey oldu, duraksama oldu, geriye düşüş oldu. Bu da normaldir. İngiltere'nin çok böyle elit takımlarından biriyle karşılaştık. Bunun dışında tek bir ricam var. Özellikle Twitter tayfasına. Arkadaşlar bakın, Okan hocamıza böyle her mağlubiyet sonrasında böyle istifa bilmem ne bunlarla o bilmem koyuna koça söz vermeyin. Yani böyle
O fake hesaplarda Fenerlerin yaptığı şeyler, Galatasaray şeyler yapıyor.
Aynen.
Galatasaray'ların şey yok.
gözünüzü seveyim, Okan hocamızın arkasında durun. Bu arada bir parantez daha açacağım. Belki seversiniz sevmezsiniz ama Dursun Başkan'ın böyle belki bazıları böyle çakallık yapmasını, laf dolanbazlığı yapmasını istiyordur ama Dursun Başkan temiz bir başkan.
Aynen.
Tam bir ticaret adamı.
Aynen, aynen.
Kimi kaça alacağını biliyor.
Para kazanmasını biliyor sadece. Aynen.
18 milyon euroya böyle sarayı çeker, önünüze getirir.
Aynen.
Biz de izleriz. Dursun Başkan'ın ben sizden rica ediyorum bir taneni söylesin. Bir sene başarısızlığı var mı? Bak başkanlığa gittiği sene o bir önceki dönemde bir önceki dönemde Dursun Başkan başkanlığa gitti.
Zor zamanda geldi başkanlık. Helal olsun. Elini taşın altına koydu.
Orada Mustafa Cengiz rahmetli başkanımıza mekanı cennet olsun, çok seviyorum. Ona başkanlığı kaybettiği sene bile o sene kadroyu kuran Dursun Özbek başkanımızdır.
Evet.
Dursun Özbek, emin olun ben de biliyorum sizin benim kadar böyle futbola çok böyle haşır neşir görünmeyebilir ama tam bir yönetici, tam bir Galatasaray'ını seven, Galatasaray kültürüyle yetişmiş. Asıl elitlik budur. Öyle koyunla koçla karıştırmayın. Dursun başkanınıza da Okan'a da sahip çıkın.
Öncelikle Okan Buruk hocama ve Dursun Özbek başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bizi böyle yüksek seviye futbol ve oyuncuları izlettikleri için çok teşekkür ediyorum gerçekten. 13. olduğumuz kaos dolu bir sezondan sonra bize 2-3 yıldır muazzam bir oyuncu, muazzam bir oyun izletiyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Onun dışında Galatasaraylılardan komple bir ricam var.
Beşiktaş'mış, Fenerbahçe'ymiş, Acun'muş, Ali Koç'muş, Hüseyin Yücel'miş, Kayyu'ymuş, Hasan Arat'mış, Cart'mış, Şurt'muş. Lütfen bunları dikkate almayın. Bizim seviyemiz, bizim hedeflerimiz çok başka.
Evet.
Ligdeki kupaymış, şampiyonlukmuş, biz zaten onları geçtik. Bizim hedefimiz Avrupa.
Evet.
Bu taraftar 14 yıl şampiyon olmadı. Ama ilk şampiyonluğunda ne dedi? Yetmez bize bu kupa, şimdi hedef Avrupa.
Evet.
Ya bu taraftarın vizyonu, bu taraftarın seviyesi buradadır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Lütfen özümüze dönelim. Lütfen biz hedefimizi buna göre belirleyelim. İte köpeğe aldırış etmeyelim.
Evet.
Mükemmel bir 70 dakika olur. Ondan sonra son 20 dakika yorgunluk falan. Çok normal ama bunu 90 dakikaya kontrollü yaydığımız zaman Galatasaray'ın önünde kimse duramaz. Önemli olan düzgünce, sakince kalmak, sakin olmak. 3-1'i bulmuşuz. Daha sakinleşeceğiz ama seyircinin de atmosferi çok heyecanlı olması. 4'ü bulalım, 5'i bulalım.
Ya 4, 5 o ama olacak yani oluyordu ama
O olabilir, olabilir. Önemli olan bu futbol çok keyif verdi. Çok güzel bir maç izlettiler bize. Teşekkür ederiz. Hepsinin eline koluna sağlık.
maçla ilgili düşüncelerini alayım. Nasıl buldun Galatasaray'ı bugün?
Abi iyi buldum ama ilk yarı çok iyi bir performansımız vardı ama ikinci yarı performansımız çok düştü. Onun sıra Okan Hoca'ya ne oldu bilmiyorum ama çok yanlış değişiklikler yaptı. Osimhen'i mesela oyundan aldı abi. Adam iki tane gol atmış. Adam gidiyor Osimhen'i başka bir adamla değiştiriyor yani. Bence Icardi'yi yollaması lazımdı. Icardi'nin hiçbir performansı yoktu bu maçta. Vallahi Icardi'nin hiçbir performansı yoktu abi.
Bence bir şey diyeceğim. Osimhen yokken Icardi 10 numara diyordunuz kanka.
Icardi'nin performansı sıfırdı.
Osimhen yokken Icardi bir numaraydı.
Adam sevgili adam karısından ayrıldı. Performans artık sıfır bence.
Karısıyla şu an barışmış, bilmiyor musun?
Barıştı biliyorum ama yani bilmiyorum, bir durumları var. Hiç Icardi bence bu maç harbiden de iyi oynamadı abi. Çok kötü oynadı yani.
Ama 4-5-1 olacak dedi. Herkes bunu hissediyordu yani.
Ya bence abi ben kaç bekliyordum söyleyeyim mi?
İnanılmaz, inanılmaz kurtarışlar vardı Foster'dan.
Benim beklediğim 4-1'di abi. Ama yani çok beklemediğim bir sayı içinde bitti. İkinci gol atmalarını bile beklemiyordum. Çünkü ilk yarı inanılmaz iyi oynuyorduk ama ikinci yarı performanslar aşırı felaket düştü. Yani çok aşırı da taraftarın da çok morali bozuldu ama artı hakemler de abi böyle çok saçma sapan kararlar verdi bence. Ama ötekilerin düşüncesini tabii bilemem, öteki taraftarlar.
Nasıl buldun Galatasaray'ı bugün?
Abi çok iyi buldum. Offside'larla biraz şey oldu. Offside'a takılmasaydık 4-5'e giderdi ufak.
Acun ne oldu Acun?
Takıldık. Ama Okan'ın değişiklikler yüzünden biraz son dakikalarda ya sakatlıklar nedeniyle böyle oldu aslında. O da istemiyor tabii. Ama Icardi'de gerçekten büyük düşüş var. Barış'ı saymıyorum bile. Çok bencil davranıyor. Son dakikalarda en az 2-3 net pozisyon daha Batshuayi yaptırabilirdi. Gerçekten yazık, harcanıyor yani. Çok bencil oynuyor. Okan Hoca burada
Kral bir dakika. Sadece formamın arkasını çeker misin?
Bütün kuşlara böyle.
La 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 la.
Saldır Galatasaray!
Buyur genç.
Nokta ligin en iyisi.
Maçla ilgili.
Maçta düşünce yok da abi. Acun patates çıktı sanki ya biraz.
Bu takıma Jakobs sakatlıktan dönünce Jakobs oynar. Osimhen de tek santrafor oynar. Yani ideali bu. Icardi yürüyor. Şu maçta Osimhen'i çıkartacak bir adam vardı. O da Tottenham'ın teknik direktörü. Hani dua etmiştir. Ulan Osimhen çıktı, belki bir tane daha atarız, beraberle yakalarız diye. Yani Tottenham'ın teknik direktörü bir orada bir mutlu olmuştur yani. Şu maçta Osimhen'i çıkarmak gerçekten hani saygısızlık, adama da saygısızlık. Adam mücadele ediyor, pozisyonlara gidiyor, iki tane attı, kaçırdı ama zorluyor yani. Adam deli gibi istekli. Galatasaray'ı da çok sevmiş bir adam. Yani şu adam 25 yaşında Galatasaray'da oynuyor ve hani Türkiye Ligi küçümseme hiç o kafada değil. Adam yani Yapı nerede yapı?
benimsemiş yani, inanılmaz bir
Yapı nerede?
Şu adam, Yapı yani inşallah Türkiye'de yine şampiyon olup Avrupa'da yarı final falan görebiliriz.
Nerede yapı?
Ama takımın yani kadro genişliği biraz soru işareti. İkinci yarı girenler yani biraz korkutuyor. O yüzden devre arasında 2-3 tane iyi transferle Salah'ı da Avrupa listesine yazdıktan sonra yani Avrupa'da neden olmasın diyebiliriz, ilerleyebiliriz. İnşallah o yani biri küsmesin falan filan muhabbetine böyle tolerans gösterilmez.
Kerem'e yapılanı Barış'a yapmayalım. Barış şu an kötü olabilir evet ama Barış'ı yine kucaklayalım. Kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Biz ona güveniyoruz. O çalışsın.
Ya burada hep bir sabırsızlık var zaten.
Evet.
Her zaman sabırsızlık var. Ben hep bunu görüyorum yani Türk futbolunda. Ben İngiltere'de doğup büyüdüm. 27 senem İngiltere'de geçti benim. Yani orada görüyorsun mesela Ten Hag'a 3 sene veriyorlar.
Evet.
Yani bekliyorlar da sabretmek lazım. Yani bizde sabır yok. Ama her zaman da hep kronikleşmiş bir şey var. 3-1, 4-1 olacak, 5-1 olması gerekiyorken hep böyle bir stres yaşıyoruz. Yani 3-2 olacak, illa da stres yaşayacağız.
Abi maçı ikiye ayırırız. Kırmızı karttan öncesi ve sonrası. Kırmızı karttan önce çok iyi bir Galatasaray var. Sonrası biz kırmızı karttan önce dağılıyoruz. Bir rehavete düşüyoruz herhalde, anlamadım. Ya Allah sonumuzu hayretsin ama çok iyi takım. Ben çok mutluyum açıkçası.
Öncelikle çok güzel bir maç oynandı. Hareketli bir maç oynandı. Çok pozisyona girilen bir maç oldu. 28 tane şut çekmişiz. Aslında atak konusuna baktığımızda gayet başarılı bir gün geçirdik. Yalnızca gol yememizde hani ilk golden itibaren söylüyorum, sadece yorgunluğa bağlı değil. Hani kanat bek olarak oynadığı için Barış ve Yunus. Ondan dolayı defansif olarak çok etkin değiller. Konsantrasyonlarını kaybediyorlar erkenden. İlk golde Barış'ın düzgün bir pozisyon alamaması, çalım yemesi, Yunus'un da adamın takip etmesinden dolayı yedik aslında. Bu da ne kadar atakta çok işe yarasalar da defansif olarak eksiklerini gösteriyor. Aynı zamanda skoru aldıktan sonra da genel olarak bir takımda konsantrasyon kaybı 10 kişilik bir takımdan sizin gol yemenize sebep oluyor. Onun dışında oyun planı olarak ben Okan Hoca aslında bugün çok güzel bir oyun çıkardığını düşünüyorum. Çünkü Tottenham gibi bir takımı önde basarak ve Tottenham'ın hatalarına yararlanarak çok fazla gol fırsatı bulduk. Daha fazla gol de atabilirdik. 28 tane şut atmışız aslında, tekrar söylediğim gibi çok güzel bir maç geçirdik ofansif olarak. Ama bugün hani Icardi Bence psikolojik olarak, hani mental olarak tam hazır bir Icardi göremedik. Çünkü Icardi'nin neler yapabildiklerini biliyoruz. Genel ceza sahası için topla buluştuğunda, servisleriyle, şutlarıyla. Bugün bildiğimiz Icardi'yi göremedik. Bir süredir en iyi formunda olur mu olmayabilir. Ama bugün genel oyun içindeki ruh hali zaten pozitif değildi. Topa da çok daha kolay küstü. Ondan dolayı Icardi'nin bu artık saha dışı olaylar mıdır? Nedir? Eşiyle arasındaki durumlar mıdır bilmiyorum ama biraz bu mentalini toparlamadan ilk 11'de bu kadar fazla yer bulması biraz takımla da taraftarla da arasını bozuyor. Sizin de zaten önceki röportajlarınızda herkes Icardi'ye laf söylüyor. Ama Icardi'nin bu kulüpte çok fazla kredisi var. Yani Icardi
Yok, kesinlikle var ya. Biz ama bence Türk halkı olarak her zaman krediyi hemen kesebiliyoruz bir anda.
Evet, evet. Bir de Osimhen olunca da Icardi'den ayrılmak biraz kolayımıza geliyor.
Evet.
Ama dediğim gibi Icardi normalde neler yapabildiğini biliyoruz. Tek bir maçla ya da birkaç maçla Icardi'yi yere vermenin hiçbir anlamı yok. Okan Hoca'ya da çok güzel bir maç çıkardığını düşünüyorum. Biraz değişikliklerde geç kalmış olabilir. O da biraz bence bizim takımda kanat bek diye bir şey olmaması. Jakobs'un sakatlığına da biraz bağlıyorum. Yedeklerin hiçbirini adam akıllı beğenmedim. Son olarak da onu söylemek istiyorum. Bence biraz ilk 11'de yerleri çok sağlam olmadığı için biraz da konsantrasyon kaybı onlarda da vardı.
Ben iki şey söyleyeceğim bu akşam. Yeri geldi Icardi için canımızı verdik. O bugün yerde yattı. Maalesef. İkincisi pozitif düşünmek lazım. Kazandık çok şükür. Yani Tottenham bizim için büyük bir rakip değil. Yeri gelse Real Madrid berabere kalırız. Sıkıntı yok. Bence şu anda yani biz bence şu anda İstanbul değil, Türkiye futbolunun değil, dünyanın en iyi takımı olarak kurulmuş bir takımız. Ve bundan devam ediyoruz. Ali Sami Yen'in de dediği gibi amacımız Türk olmayan takımları yenmek.